Herkese merhaba. Nöbetçi Editör'de yine birlikteyiz. altı Aralık Salı gündemine beraber bakacağız. T R yedi yirmi dört ekranlarındasınız. Ee, kusura bakmayın, biraz küçük bir soğuk algınlığı geçiriyorum. Ee, biliyorum öksürmedikçe çok büyük sorun olmuyor. Kulaklıkla dinleyenler özellikle bunu belirtiyorlar. Ee, tek derdimiz bu olsun diyelim. Ee, mecliste kavga var, ee, duymuşsunuzdur. Genelde mecliste hep itişme kakışma olur ama bu seferki çok ciddi. Ee, milletvekilini hastaneye kaldırdılar. İYİ Parti Milletvekili Hüseyin Öz, Örs, e, hastanede şu an. E, Aylin Cesur diğer bir İYİ Parti milletvekili, kendisi aynı zamanda tıp doktoru. Elektroşokla hayata döndürüldüğünü söyledi. Şu an yoğun bakımda hala, e, yoğun bakım ünitesinde olduğunu, ilaçla uyuttuklarını söyledi. E, ciddi bir itiş kakış olmuş. E, Bülent Turan A K P Grup Başkan Vekillerinden Özgür Özel'le bir tartışma yaşanıyor. Daha sonra milletvekilleri ayağa kalkıp birbirlerine itişiyorlar ve yumruk atıyor. Yumruk atan kim? Zafer Işık, A K P Bursa Milletvekili. E, yüzüğü de varmış. Yüzüğü sert bir yüzük. Yüzüne gelmiş. Yüzünde bir açılma, kafasında bir açılma olmuş. Bu da tetikleyerek bir kalp. Zaten kalp hastası olduğunu söylüyorlar. E, yani bu, bu tartışmalarda milletvekili hayatını kaybedecek. Çok enteresan. Yani yediyoruz, içiyoruz, besliyoruz. Her türlü e, bari adam gibi çalışın. Böyle insan gibi çalışın diyesi geliyor insanların. E, A K P'li açıklama yapmış. Diyor ki Meclis Genel Kurulu'nda böyle şeyler olur. Özür dilemeyeceğim. Ayrıca bu elektroşokla geri döndürdüler hayatı falan, bunlar da yalan, doğru değil diyor. Ama açıklamayı yapan Aylin Cesur bir doktor. Ayrıntılar geliyor. İşler açığa çıkar, böyle bir şey olup olmadı. İşte kavgadan görüntüler var. Daha önce de mecliste yumruklaşmalar yaşanmıştı. Hatta kadın milletvekilleri de birbirlerinin üstlerine uçan tekmeyle <laughs> saldırmışlardı. Bunlar hepsi işte milletvekili seçimleri yaklaştı. Listeye girme performansları. Biliyorsunuz bazılarına e, saraydan tebrik telefonları geliyor. Ne kadar işte öyle sert konuştun, küfürlü konuştun, iyi susturdun, e, reise laf ettirmedin diye tebrik telefonları geldiği için özellikle bu milletvekili e, listenin hazırlandığı dönemde böyle şeyleri daha çok yaşarız. E, ama tabii çok üzüntü verici, bir milletvekili ambulansla hastaneye kaldırılıyor. Yani nereye gidiyoruz? A K P, İYİ Partililer de öyle açıklamalar yaptılar. Türkiye nereye gidiyor? Bunu en büyük göstergeleri mecliste bile bunlar yaşanıyorsa diye açıklama yapmışlar. Dileriz e, hastanedeki milletvekili en kısa sürede sağlığına kavuşur. A K P'nin milletvekili bu olaydan sonra yani hiçbir şey olmamış gibi e, Erdoğan'ın konuşmasını paylaşmaya devam ediyor. Açıklamasını size aktardım. Meclis Genel Kurulu'nda böyle şeyler olur diyor. Nasıl oluyor? Yani ambulans milletvekilleri her hafta hastaneye mi kaldırılıyor?
Böyle şey olur diyor. Enteresan bir pişkinlik. Evet, bu kavga haberini e, geçtik. Malum bütçe görüşmeleri var. Bütçe görüşmeleri e, meclisin geleneğinde çok önemli görüşmelerdir. Özellikle başbakanlık e, sisteminde olduğu dönemlerde başbakan gelir bütçesini anlatır. Muhalefet liderleri sunumlar yaparlar. Böyle atışmalı, zeki atışmaların olduğu esprili ve her konuşmanın da çok e, kayda geçtiği önemli konuşmalardır. Yani YouTube'da ararsanız geçmiş dönemlerde meclis bütçe görüşmelerini çok kaliteli oturumlardır ama işte sistem, rejim e, bunu dayatıyor. Fuat Oktay e, geliyor sadece anlatmaya. Hükümetten kimse yok. Bunu da muhalefet e, vekilleri eleştirdi. Hükümetin bütçesi ama hükümetten kimse yok. Sadece komisyondan birkaç kişi var. Fuat Oktay da teflon gibi adam. Hiç eleştirilere cevap vermiyor. Pişkin pişkin öndeki metni okuduğu için de ciddi bir münakaşa, münazara da olmuyor. Kılıçdaroğlu dün konuştu. Güzel bir e, konuşma yaptı Kılıçdaroğlu. Kendisinin yine performansı üst noktadaydı. Normalde genel başkanlar konuşurken böyle diğer milletvekilleri laf atmalarda biraz daha edep olur ama Kılıçdaroğlu'nu e, pek o saygıyı göstermedi A K P'li vekiller. Neyse, Kılıçdaroğlu neler anlattı? Kılıçdaroğlu tiranlar, zorbalar elbet bir gün gider. O da altı ay içerisinde gidecek dedi. Bütçeyi atanmışlar sunuyor, hükümet yok dedi. Bahsettiğim şeyi dile getirdi. Kılıçdaroğlu konuşmasının başında hemen kısa bir anekdot anlattı. Erzurum'un esnaf anekdotu. Güzel bir anekdot. Dilerseniz onunla başlayalım, sonra devam edeceğiz.
Efendim Sayın Oktay'ı dinleyince, önce hepinize saygılarımı sunuyorum. Sayın Oktay'ı dinleyince aklıma Erzurumlu esnafın muhasebeciyle yaptığı konuşmayı aklıma geldi. Muhasebeciye şöyle söyler Erzurumlu esnaf. Hesaba bakirem hac farz olmuş, cüzdana bakirem zekata muhtaçız. Gerçekten de öyle. Her şey mükemmel ama memleket niye bu halde?
Evet, e, Fuat Oktay dahi güldü. E, güzel bir fıkra. Yanında da Cevdet Yılmaz var. Plan Bütçe Komisyon Başkanı. E, hükümet komiseri gibi orada. E, Kılıçdaroğlu eleştirilere de cevap verdi. Biliyorsunuz üç Aralık'ta bir vizyon toplantısı yapmıştı. Ekonomi kurmaylarını tanıtmıştı. Bazıları yurt dışındaydı. Yurt dışından barko vizyon ya da video marifetiyle katılması eleştirilmişti. Ya adamları getirmediniz mi denmişti. Kılıçdaroğlu ekibini Şampiyonlar Ligi kadrosuna benzetti. Ve bakın başka neler söylemiş.
Bakın bir futbol ligindeki gibi anlatayım size. Ronaldo ve Messi Türkiye için oynayacaklar. Ve birinci Türkiye'nin ikinci Türkiye'yi sadakaya bağlama programını yırtıp atacaklar.
O Türkiye'de dijital teknoloji, yapay zeka, makine öğrenimi, finansal teknolojiler ve yeşil enerji var. Herkes daha iyi bir yaşam, daha iyi bir düzen için çalışacak. Çocuklara yeni bir Türkiye hayalini vereceğiz. Yeni bir siyaset üstü anlayışla ve liyakatle Türkiye'yi büyüteceğiz. O Türkiye'nin takımında siyasiler de var, siyaset üstü insanlar da var. Orada Daron Acemoğlu da var, Hakan Kara da var, Jeremy Rifkin de var, Rafet Gürkaynak da var, Hacer Foggo da var. Bu işin uzmanları ve bilim insanları var. Arkadaşlar niye ağlıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz? Niye ağlıyorsunuz? Ya bu ağlamanız ne zaman bitecek sizin? Hayır, bu ağlamanız ne zaman bitecek sizin? Az önce söyledim. Şampiyonlar Ligi takımı karşısında gözleri ışıldayan fotoromanlar var. Vallahi tam bir amatör küme var karşımızda.
Valla Şampiyonlar Ligi kadrosu kursan da karşındaki amatör küme takımı olsa da hakem onlarda, V A R onlarda, federasyon onlarda, medya onlarda. O yüzden e, o kadar kolay değil işler. İyi ekip kurmak sadece yetmiyor. Ama neticede e, bir girişimdir. E, kaliteli isimleri sundu Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu bu performansı bakalım adaymış gibi konuşuyor. Altılı Masa'da kendisinin adaylığına karşı da bir e, blokaj var. E, anketlerde kesinlikle kazandığını görmek istiyorlar. Mutmain olmak istiyorlar. Altılı Masa biraz daha belediye başkanlığına daha yakın. Ekrem İmamoğlu biraz daha öne çıktı. Çünkü anketlerde en farklı kazananlardan biri İstanbul Belediye Başkanı. Bakalım Kılıçdaroğlu eğer ola ki aday gösterilmezse bu performansını sürdürebilecek mi? Merak konusu. Kılıçdaroğlu'nun hedefinde Süleyman Soylu da vardı. Şimdi Süleyman Soylu'ya dört soru soruyorum dedi. Şimdi arkadaşlarımızı o ekrana getirirlerse Soylu'ya sorduğu dört soru. Bir tanesi diyor ki Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonu dedin. Herkes serbest kaldı. Senin oğlunun, Süleyman Soylu'nun oğlu biliyorsunuz bu işlerde, sanıklar için araba kiraladığı için mi arandı diye Soylu'ya bir soru. Soylu'ya ikinci soru, biliyorsunuz Sırp mafya lideri vardı. Soylu kafasına poşet geçirdik, iade ettik. İşte biz böyle e, mücadele ediyoruz mafyayla, çetelerle dedi. Adam Türkiye'de hayatını kaybetti. Meğer Sırbistan'a iade edildikten kısa bir süre sonra Sırbistan'dan Türkiye'ye geri gelmiş. Neden tekrar Türkiye'ye geliyor? Eğer Türkiye seni yakalayıp Sırbistan'a iade ettiyse demek ki sana aman vermeyecek, değil mi? Normalde Türkiye'ye dönmezsin. Adam tekrar Türkiye'ye gelmiş. Neden diyor. Rakip çetenin elini kolunu bağ sallayarak Türkiye'de onu gelip nasıl öldürdü diyor. Biliyorsunuz çeteler birbirlerine, Balkan çeteleri birbirlerini öldürüyorlar. Villalarda ceset aranıyor.
Diğer bir soru, Kolombiya'da yakalanan beş ton kokainin gerçek sahibi kim? Biliyorsunuz onunla ilgili bir operasyon yapılmıştı. Çoğu serbest kaldı. Hiçbiri de aslında esas kişiler değil. Hepsi ayak takımıydı. Süleyman Soylu buna e, bütçe komisyonu toplantısında şöyle cevap verdi. Kolombiya denilen ülke dedi. Bize bir kumpas kurdu. Mealen anlatıyorum. Aslında beş ton kokain falan yok. Çuvallarda örnek almışlar. O örnekte çıkan kokain oranını bütün çuvallara uygulamışlar. Böylece beş tona ulaşıyorlar. Aslında beş ton falan böyle bir şey doğru değil. Kolombiya yetkililerin işgüzarlığı demişti. Buna böyle açıklama getirmişti Süleyman Soylu. Dördüncü sorusu ilginç. Mustafa Çalışkan, yürekli bir emniyet müdürü. Kılıçdaroğlu söylüyor. Mustafa Çalışkan'la derdiniz ne var? FETÖ ile uyuşturucuyla mücadele eden bu kişiyi neden bu konuma getiriyorsunuz? <laughs> Yani çok beğendiyseniz Mustafa Çalışkan'ı al, gelince emniyet müdürü yaparsın ya da İçişleri Bakanı yaparsın. Mustafa Çalışkan on beş Temmuz'un en kirli isimlerinden bir tanesi. Mustafa Çalışkan meclis komisyonuna geldiğinde o akşam yapılanları anlattı. A K P'li vekil, bu Merve Kavakçı'nın ablası, ya sanki gizli bir el her şeyi organize etmiş gibi laflar etti. Berat'ın beslemesi sırtını saraya dayamış bir adam Mustafa Çalışkan. Ha, Soylu'yla arasında sorun var diye çok adamı <laughs> temize çıkarmaz. Hadise şu, Mustafa Çalışkan aslında Interpol'den sorumlu. Emniyet Genel Müdür Yardımcısı. Normalde Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderken onun yanına götürmesi lazım. Çünkü Interpol işleri konuşulacak. Onu götürmemişti. Çünkü arasında sorunlar var. Soylu'yla pek yıldızı barışkın değil. Ama bundan dolayı da Mustafa Çalışkan'a ne güzellemeler. Yani Kılıçdaroğlu performansında böyle şeyler oluyor. E, muhalefete muhalefet yapmaktan gerçekten iktidarı eleştirmeye bazen fırsat bulamıyoruz. Şeytan taşlamaktan namaza vakit kalmıyor değerli izleyiciler. Soylu'nun e, Soylu'ya sorduğu sorular bunlar da Kılıçdaroğlu'nun. Soylu her zamanki gibi cevap verdi. O tweet'i de ekrana getirelim. İşte daha önce de Kılıçdaroğlu için şerefsiz demişti, onursuz demişti. Bu bir İçişleri Bakanı, düşünebiliyor musunuz ülkedeki seviyeyi? Bu mecliste birbirlerini boğazlıyorlar, yumrukluyorlar az bile. Çünkü bakanların böyle yaptığı bir yerde vekiller çok da fazla eleştirmemek lazım. Kılıçdaroğlu zavallı bir adam. E, avukatının açıklaması var Süleyman Soylu'ya beş kuruşluk dava açtık diye. Belediye başkanlarının korkusundan İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ı diyor. Yani onlar aday olacak korkusu. Akşener'in çalımlarından sıyrılmak, gündemi değiştirmek için avaneleriyle hareket ittifak ediyor falan filan. İşte kaset şant şeyiyle geldi, kumpasıyla geldi. Sonrası FETÖ'cüler yani bir sürü karman çorban karıştırmış. Ee, Akşener'in çalımları falan. Hani bunların e, altılı masayı hem istihbarat olarak dinlediklerini hem de adamları dinlediklerini düşünürseniz çok daha fazla e, altılı masada konuşulanlardan bilgi sahibi olduğunu düşünürsek Soylu e, herhalde nokta atışı yapıyor kendince diyelim. Hakaret dolu bir cevap verdi Kılıçdaroğlu'nun sorularına. Ne Kolombiya'ya cevap veriyor ne Sırp çeteler vesaire. Yani esas cevap vermesi gereken şeyler hiçbirine cevap vermedi.
Neyse, Kılıçdaroğlu'ndan malum şahısa geçelim. Malum şahıs bugün TİSK'teydi. Türkiye İşverenler Sendikası Konfederasyonu'nun olağan genel kuruluna katıldı Erdoğan. Uzun bir konuşma yaptı. Önce TİSK'i bayağı bir övdü. TİSK'in e, biat etmesinden, ona bağlılığından dolayı e, TİSK'i bayağı bir övdü. E, TİSK'in yıldızının parladığını söyledi. E, yine Kobani ile alakalı bir şeyler söyledi. Daha önce biliyorsunuz Kobani düştü düşecek. IŞİD Kobani'yi ele geçirme zamanlarında yıllar önce Kobani düştü düşecek deyip büyük bir provokasyona sebebiyet vermişti. Kobani bitti, ne o iş? İdlib de bitti. Her türlü önlemlerimizi aldık dedi. Ama sınır ötesi operasyonla alakalı da daha önceki açıklamaları gibi somut şeyler söylemedi. Bir gece ansızın demedi. İlginç. Erdoğan'ın konuşmasına çarpıcı bir kısım var. Erdoğan kendisinin nasıl devrileceğini, neler üzerinden kendisinin, daha doğrusu yumuşak karnını çok iyi anlattı. Birazcık uzun bir video. Bugün Bahçeli yok. Onun dakikalarını Erdoğan'a ekledim. Bakın Erdoğan aslında çok şey anlatıyor. Beraber dinleyelim, üzerine konuşacağız.
Zaten şu andaki gidişte ellerinde dört tane silah. Eğer başarabilirlerse. İşte birisi ekonomi, bir diğeri diplomasi, bir diğeri özellikle yatıyorlar kalkıyorlar mülteci sorunu ve bütün bunlarla beraber acaba biz bu dörtten neyi nereye çekeriz de bu iktidarı, tabii onlar iktidarda demiyorlar, bu Erdoğan'ı indiririz. Erdoğan fani ya. Biz bugün varız, yarın yokuz. Herkes ne yaptığına baksın. Ne yapacağına baksın. Hatırlayın, iki bin on sekiz Ağustos'unda ülkemiz ekonomiyi yok etme tehditleriyle karşı karşıya kalmıştı. Yaklaşık bir yıl önceki kur dengesizliğiyle zirveye çıkan hadiseleri akıl ve vicdan sahibi hiç kimse iktisat biliminin kurallarıyla izah edemez. Velev ki kimi noktalarda bizim eksiklerimiz olsa bile hiçbirinin böyle bir sonuç vermesi mümkün değildir. Ekonomi diyorlar. Ekonomide işte şu anda Avrupa'nın haline bakın. Elhamdülillah. Türkiye olarak bizim raflarımız boş değil. Ama Avrupa'da raflar boş.
Sondan başlayalım. Bir yalanı ısrarla dile getiriyorlar. Hani o Goebbels taktiği midir artık, onu mu da yapıyorlar. Bir yalanı defalarca söylersen bir süre sonra insanlar doğruymuş gibi inanmaya başlar taktiği midir? Avrupa'da raflar boş.
Bir kere değerli izleyiciler, ben İsveç'te yaşıyorum. E, raflar boş falan değil. Dünyanın her ülkesinden, ki İsveç çok fazla e, gıda konusunda ithalat yapan bir ülke. Güney Amerika'dan, Afrika'dan, Kuzey Afrika'dan, Türkiye'den, Asya'dan, her yerden e, meyve sebze bolca var. E, raflar boş da değil. Hiçbir şeyin ihtiyacını e, duymuyorsunuz. E, iki hafta önce Almanya'daydım. Almanya'da da gezme fırsatı oldum. Orada da raflar boş değil. Eğer Türkiye'de raflar boş değil diyorsa insanlar satın alamadığı içindir. Çünkü insanlar zaten e, eskisi kadar mutfak alışverişi yapamıyorlar. Market alışverişi yapamıyorlar. Zaten marketlerle de kavgalılar. İşte marketlerin başına gelenleri görüyorsunuz. Kendilerine hiçbir zaman bir suçu yok. Her zaman başkaları suçlu. Şimdi de marketleri suçluyorlar. Çoğu da kendilerine biat etmiş zaten kendilerinin kendilerine bağlı sadık iş adamlarına ait. Hadi onu geçtik. Hani diyor ya bizim de bazı hatalarımız olmuştur falan e, ekonomide. Bunları hiç söylemezlerdi. O kadar artık geçim sıkıntısı, hayat pahalılığı ortaya çıktı ki bazı şeyleri gizleyemiyorlar. Bir de şunu mutlaka her seferinde, her seferinde söylemek lazım. Bütün dünyada enflasyon yükseldi. Hiçbir ülkede Türkiye kadar yükselmedi. Türkiye'de yüzde yetmiş, yüzde yüz yetmiş, resmisi yüzde seksenlerde işte biraz düşürdüler. Seçime kadar daha da düşürecekler. Her yerde döviz kuru oynaması oldu. Hiçbir yerde Türkiye kadar oynamadı. Neden? Ukrayna, Rusya savaşan iki ülkede dahi Türkiye'deki kadar dalgalanma olmadı. Tamamen kötü yönetimle alakalı. Erdoğan'ın e, söylediklerine başta söyledikleri var. O dört silah dedi de dört tane söylemedi, üç tane söylüyor. Birincisi ekonomi. Erdoğan ekonomiyi düzeltmediği sürece seçim kazanamayacağını çok iyi biliyor. Bu yüzden bütün önlemleri, işte o ülkedeki bütçeyi bu işe ayıracak. Seçime kadar ülkede bir bahar havası. Asgari ücreti arttıracak, işçi memur maaşlarına zam yapacak, işte marketleri zorlayıp fiyatları düşürecek vesaire vesaire. Bir insanların cebini rahatlatıp şöyle üç dört ay insanlara rahat bir ortam oluşturup seçime o takvimde gitmek kafasındaki hesap. Diğer bir hadise diplomasi, dış güçler, işte kastettiği yok klasik şeyler. Yıllar önce yaptığı açıklamalarda dış güçler diyorsa bir insan doğru konuşmuyor demişti. Şimdi iki lafından biri dış güçler. Üçüncüsü ne diyor? Mülteci sorunu. Yatıp, yatıp kalkıp sabah akşam söyledikleri diyor. Yani sanki böyle bir sorun yokmuş. Ülkede mülteci sorunu yokmuş. Sınırlar kevgir değilmiş. Böyle insanlar tırlardan hurra diye sokaklara salınmıyormuş gibi mülteci sorununu da küçümsüyor ama farkında. Bu üçüyle alakalı zaten Esed'le barışma vesaire şu mesajı vermek istiyor. Ya bu Suriyelileri yollarsa yine bu yollar gibi bir an, algı oluşsun istiyor. Şu ana kadar başaramadı ama mülteci sorunun önemli bir sorun olduğunu farkında. Ekonomiyle ilgili sorunların farkında. Türkiye'nin dünyadaki yeriyle alakalı sıkıntıların da farkında aslında. Erdoğan bir nevi muhalefete taktik verdi. İşte Kendisine şahsiymiş, Erdoğan faniymiş. Çok da fani yaşıyor yani o kadar fani ki bir lokma bir hırka mıydı? Sanki öyle bir hayat sürüyor da kendisi Erdoğan fani diyor. Velhasıl Erdoğan her şeyin farkında. Bunu da muhalefet liderlerine belirtmiş olalım. Erdoğan TİSK'teydi, orada konuştu. Başka ne söyledi? Enflasyondaki düşüşün, o kendisine göre düşüş, ekonomideki iyileşmenin göstergesi olduğunu söyledi. <coughs> Ekonomi deyince Babacan'a geçelim. Babacan bugün bir toplantı yaptı. Sosyal politikalar eylem planı daha önce açıklamışlar. Bu sefer ikincisini açıkladı. Babacan güzel bir cümle kurmuş. Diyor ki koskoca ülke şu an altyazı K J'de de var. Survivor, Survivor setine döndü. Hani Survivor yarışması var ya, çok küçük gıdalarla hayatta kalmak zorundasınız. Ee, sabahtan akşama kadar üç kuruşluk kazançla ülke insanı hayatta kalma mücadelesi veriyor dedi Babacan. Ee, yoksuldan alıp zengine veriyorlar dedi. Bu, bu sistem değişimi dedi. Asgari ücretle alakalı aylardır konuşuyorsunuz, arttıracaksınız, arttırın, artık bir adım atacaksanız atın dedi. Eski ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Ali Babacan ekonomi konularında e, muteber isimlerden altılı masada ekonomiyle alakalı olması güven verdiğini söyleyen e, siyasi gözlemciler var. Bakalım e, Kılıçdaroğlu başka da bir e, ekip kurdu. Babacan bu ekonomi politikasına ne kadar etkisi olacak? Ama söylediği bu gerçekten doğru. Türk insanı, e, Türkiye insanı çok az kazanıyor ve hayatta kalmak için büyük bir mücadele veriyor. Bu yaşamak değil, maalesef yaşamak değil. Dünyadaki örnekleri gördüğümüz zaman Türkiye'de bütün gün mücadele ettiğimiz ve hayatta kalan şeyler Avrupa'da başlangıç default olarak vatandaşlık hakları. Gerçekten insan bunu görünce üzülüyorlar. Soylu'ya geçelim ama başka bir konuyla ilgili geçeceğiz. Kılıçdaroğlu ile alakası yok. Biliyorsunuz İstiklal'deki patlamayla alakalı bunu P K K Y P G e, eylemi olduğuyla alakalı Süleyman Soylu birinci dakikadan beri çok iddialı açıklamalar yapmıştı. E, bugün siber suçlarla alakalı bir emniyetin toplantısına katıldı. Sanal alemdeki teröristleri de dijital sarı torbalara geçireceğiz dedi Süleyman Soylu. Ama e, İstiklal patlamasıyla alakalı önemli bir açıklama yaptı. Dedi ki bomba cep telefonundan tarifle yapılmış. Yani Hacı Kod adlı Y P G üst düzey komutanı telefonla aramış. Herhalde videoda açmışlar. Çünkü sosyal medyada bir görüşme kanalından olduğunu söyledi. Bombanın nasıl yapılacağını videoda, telefonda tarif etmiş, nasıl yerleştirileceğini ve daha sonra da bombayı bu kişi, o gözaltına alınan kadın <clears throat> götürmüş ve e, yerine bırakmış.
Biliyorsunuz daha önceki ifadelerde de kadın terörist şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Beni arayıp artık oradan ayrıl diyen de Hacı kod adlı Y P G militanı demişti. Süleyman Soylu her şey elimizde var. Devletin e, şeffaftır, biliriz. Devlet bu bilgilere sahip dedi. Y P G ve P K K'dan bahsederken de A B D'ye bağlı dedi. Yani e, Süleyman Soylu o diskurunu sürdürmeye devam ediyor. Bunun bir taktiği bir, e, ne kadar Amerikan karşıtı görünürseniz o kadar e, milliyetçi cepheye oynamış olursunuz. İkincisi e, kendisiyle alakalı bu uyuşturucu ile ilgili Amerika'daki kurumların e, bazı bilgilere sahip olduğu, hatta Sedat Peker'le de temaslı olduğu, Süleyman Soylu ile alakalı bazı gelişmelerin yaşanacağı kulislerde e, pişiyor. Onunla alakalı olarak da ne kadar çok Amerikan aleyhtarı açıklama yaparsa yarın öbür gün Amerika'dan kendisine gelecek girişimlerle alakalı diyecek ki bakın ben Amerika'yı böyle açıktan eleştirdiğim için, Amerika'nın terör örgütlerine yapmış olduğu yardımları çok dile getirdiğim için beni hedefe koydular demiş Süleyman Soylu. Daha önce de Birleşik Arap Emirlikleri'yle alakalı çok e, neler neler söylemişti. Gitti e, onlara resmen biat etti Süleyman Soylu. O yüzden e, siyasetçi bu her an söylemi değiştirebilir ama Amerika ile ilgili olarak da bir karın ağrısı bu değerli izleyiciler. E, bir sonraki haberimize geçeceğiz. Bir sonraki haberimizde Nedim Türfent geçen hafta burada e, tahliye olduğu haberini vermiştik. Mezopotamya Haber Ajansı'na uzun bir röportaj vermiş. Nasıl kaçırıldığı, nasıl işkence gördüğünü anlatıyor e, Türfent. E, biliyorsunuz sekiz yıl dokuz ay hapis cezasına çarptırılmıştı ve geçti altı yıl sonunda e, yedi yıl sonra e, serbest kalmıştı. Daha doğrusu tahliye oldu, e, cezasını tamamladığı için. Şimdi Türfent'in söylediği çok önemli bir ayrıntı var. O söylediği röportajında ilgili yeri de ekrana getirebilirsek. Diyor ki ben kaçırıldığım zaman o polislerin özel timin elindeyken işte bana işkence yaptılar, beni kaybedeceklerdi, belki de beni öldüreceklerdi ama giderken polisler cep telefonlarından benimle alakalı haberleri gördüler. İşte sosyal medyada, internette Nedim nerede, bu gazeteci nerede, bu gazeteci kaçırıldı mı, hayatından endişe ediyoruz haberlerini görmüş polisler ve bütün planlarından vazgeçmişler. Çünkü artık iş ifşa olmuş, hakkında haberler çıkmış ve diyor, diyor ki Nedim Türfent, işte o haberler benim hayatımı kurtardı. Bu neden önemli? <clears throat> Bu benzer şeyleri Türkiye'de yaşamak çok olağan, işkence iddiaları olsun, kaçırılma iddiaları olsun. Bununla alakalı, bunlarla alakalı olarak haber yapılması, bunun bilinmesi, ifşa edilmesi çok önemli değerli izleyiciler. Ama sessiz kalın, kimse bilmesin bir işe yaramıyor. Ee, işkenceci olun, e, haberleri çıkan bir insan ya da haberleri çıkmayan bir insan olarak karşınızda iki tane şüpheli olsa hangisine Allah korusun daha kötü davranırsınız. Elbette kimsenin ruhu bile duymadığı insanları hedef alırsınız. Geçmişte kaçırılan insanlar oldu. Ailelerin, çocuklarının çok inanılmaz mücadelesi vardı. İnanılmaz bir bilinirlik oluşturdular. Bu insanlar çıkarılmak zorunda kaldı. Yine işkence iddiaları vardı. İşkence iddialarıyla alakalı olarak bütün kamuoyu, sanal medya, sosyal medya haberler yaptıktan sonra o içerideki işkence mağdurları dedi ki o haberler çıktıktan sonra biz rahatladık. İşte e, gazeteci Nedim Türfent örneğinde olduğu gibi e, bu tür şeyler haber olması, bilinmesi çok önemli. O yüzden bunu özellikle bu haberi aldık. E, bir sonraki haberimize geçelim. Bir sonraki haberimiz Çavuşoğlu, Mevlüt Çavuşoğlu İsveç ve Finlandiya ile alakalı bir açıklama yapmış. Biliyorsunuz İsveç bir kişi iade etmişti. Şu an ekrana gelecek. Çavuşoğlu demiş ki ya bu kişi bizim listemizde değildi ama e, olsun e, yine de bunu memnuniyetle karşılıyoruz ama listemizde değildi. Daha önce de iktidar e, medyasında şey açıklamaları yapılmıştı ya İsveç bizim gözümüzü boyuyor diye. E, aslında bu bir e, İsveç iade ettiği doğru bir ifade değil. Neden doğru bir ifade değil? İade bir hukuki süreç. Türkiye talepte bulunuyor. İsveç mahkemeleri karar veriyor. Bu kişi sınır dışı edildi. Daha önce burada oturumla alakalı red kararı vermişler. Biliyorsunuz K C K davasından dolayı altı yıl on ay bir hapis cezası vardı. Mahmut Tat'tan bahsediyoruz. İki gün önce Türkiye'ye iade edilmişti ve tutuklanarak cezaevine kondu. Ailesinin o gözaltı aracında sen terörist değilsin, korkma yanındayız sözlerini belki hatırlarsınız. Buraya İsveç'e geliyor. İadesi yani sığınma talebi reddediliyor. Böyle çok kişi var. Kimisine İsveç çok fazla o süreci devam ediyor. Kimisine ülkeyi terk etmesini istiyor ama tutup tutuklayıp Türkiye'ye geri göndermesi gerçekten NATO sürecinin bir gelişmesi. İsveç'te de çok ciddi eleştiriler var. Ama iade süreci değil. Sadece bu bir sınır dışı. Ama Türkiye'ye gönderildiğinde tutuklanacağını bilip kötü muamele ihtimali olan bir kişiyi sınır dışı etmesi de İsveç'in gerçekten İsveç standartlarında çok büyük bir olay. Çok büyük bir demokrasiden ve insan haklarından geri dönüş. E, gün gelip İsveç'ten böyle bahsetmek gerçekten buradaki insanlar hayretlerini dile getiriyorlar. E, İsveç'in e, P K K ile ilgili sınır dışı etmeleri, iadeleri vardı ama e, bu şekilde e, K C K davasından ceza alıp da Türkiye'ye gittiği zaman e, kötü muamele, işkence göreceğine yönelik bilgiler mevcut bir insanla alakalı yoktu. Gerçekten İsveç adına çok olumsuz bir gelişme oldu. Ha, Çavuşoğlu ne diyor? Çavuşoğlu diyor ki ya bunlar bizi kesmez. Yani bunu zaten sizden isteyen kim? Bizim istediğimiz e, başkaları diyor. İsveç'te işte o listeler yapıp e, Cumhurbaşkanı'nın ağzından söylediği gazeteciler olsun, diğer e, <clears throat> aktivistler olsun.
Hiçbir şekilde terörle zerre kadar anılmayacak insanlar olsun. Biz de onları verin diyor. Bizim e, şov yapmayacağımız e, kişiler başka. Bunlarla da çok işimiz yok diyerek. E, daha önce de biliyorsunuz İsveç bir kart dolandırıcısını teslim etmişti. Türkiye'de bankaları dolandıran bir insanı tutup e, Türkiye'ye iade etmişlerdi. Bekir Bozdağ açıklama yaptı. Ya bunları sizden isteyen kim diyerek. Aslında amacın ne olduğunu çok net e, gösteren bir gelişme. Bunu da vurgulamış olalım. Bütün bu anlattığımız saçma haberlerden sonra Türkiye kurtulur mu diye sorarsak bakın Türkiye kurtulur mu? Bugün bir operasyon yapıldı. sekiz ilde Ankara, Kocaeli, Konya, Kırıkkale, Balıkesir, Muğla, Afyonkarahisar. Kimleri topladılar biliyor musunuz? Hani o polis tabiriyle. Öğretmen ve doktorları. Çoğu da zaten çalışıyormuş. yirmi dört kişinin yirmi ikisini de bulmuşlar. Hani on beş Temmuz yıllar geçmiş. Hani velev ki hakkında bir iddiası olan insan e, Türkiye'de durur mu ya da adresinde durur mu? Suçsuz, hiçbir günahı olmayan insanları yine topladılar. Sırf şov yapabilmek için. Öğretmenleri, doktorları, eli kalem tutan insanlara düşmanlık e, bitmiyor. O yüzden hani Türkiye maalesef hani çok aydınlık göremiyoruz. Dileriz Türkiye bu akıl tutulmasından bir önce kurtulur. Bu herkesin sağı solu terörist ilan etmekten. Market zincirleri bile sıra marketlere geldi yani. Bir bile oldu. Bu akıl tutulmasından kurtulur. Ama son operasyon doktorlara ve öğretmenlereydi değerli izleyiciler. Bugün bir uçak düştü. Konya'da Türk Akrobasi timi var. Türk Yıldızları biliyorsunuz. Onlara ait bir F beş uçağı, gösteri uçağı düştü. Çok şükür pilot binbaşı uçak çakılmadan paraşütle atlamış. Uçağın düştüğü yerde de herhangi bir can kaybı yok. Sivil bir alana düşmemiş. Pilot kurtulmuş. Konya'da bugün Konya Valiliği ayrıntıları açıklamıştı. Şu an ekranlarınıza da geliyor değerli izleyiciler. Bitiriyoruz. Dünya Kupası devam ediyor. Dünya Kupası'nda bugün Fas, İspanya, Portekiz, İsviçre maçları oynanacak. Evet, ben genelde hep güçsüzlüğü destekleme vardır ya bizim genlerimizde. Fas İspanya maçında Fas'ı destekliyoruz. Dileriz bir sürpriz olur. Biz desteklemesek bile bütün Almanya Fas'ı destekliyor. Malum Almanya'nın elenmesi biraz da İspanya'nın Japonya'yı kaybetmesiydi. Bakalım sürpriz olur mu? Biraz zor gibi. İspanya fena değil. Diğer maçta Portekiz İsviçre oynayacak. Favori Portekiz. Bakalım nasıl sonuç gerçekleşecek. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyoruz. Yarın editör masasında Metin Yıkar, Adem Yavuz Arslan, Tarık Toros ve şahsım yine birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.